Tekrar merhaba çocuklar. Evet, bugün yine sizlerle beraberim. Umarım dün yaptığınız etkinliklerde çok eğlenmişsinizdir. Bugün yine sizden istediğim bazı etkinlikler olacak. Çocuklar, öncelikle sizden Türkçe dersimiz için sistemden belirttiğim etkinliklere devam etmenizi, bunlara ek olarak da yaratıcı yazarlık çalışması yapmanızı istiyorum. Nasıl yapacağız derseniz, çevrenizde gördüğünüz ya da aklınıza gelen 4 kelime, yani 4 isimle ilgili bir hikaye oluşturmanızı ve bu hikayede zaman zaman bu kelimelerin yerine uygun zamirleri kullanmanızı istiyorum. Hikayenizi oluşturduktan sonra sesli bir şekilde ailenize okuyabilirsiniz. Hatta bence ailenizle beraber bunların canlandırmalarını yapabilirsiniz. Tıpkı ilk öğretmeninizle derste yaptığınız gibi. Buna ek olarak matematik dersimizde lira ve kuruşlarımızla ilgili konu anlatımlarımızı izlemiştik, etkinliklerimizi yapmıştık. Bugün yine etkinliklerimizi yapmaya devam edeceğiz ama sizden bu konuyla ilgili problemler kurmanızı istiyorum. Kurduğunuz problemleri ailelerinize sorabilirsiniz. Onlarla bir yarışma düzenleyebilirsiniz. Bence eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Çocuklar, bunların daha da dışında sizleri çok sevdiğimi bilmenizi istiyorum. Sizleri çok özlediğimi bilmenizi istiyorum. Sizden isteğim her gün ama her gün lütfen düzenli kitap okuyun. Güzel araştırmalar yapın. Hatta araştırdıklarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Bu süreçte ellerinizi bol bol yıkamayı unutmayın. Bol bol su için. Dinlenin, ailenizle muhabbet edin. Daha güzel, daha eğlenceli zamanlar geçirin lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.